Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi iş garantili en iyi ikilik bölümleri sizler için ben derledim. Buraya yazacağım arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz daha puanlarınız açıklanmadı. Puanlarınız açıklanınca da bu bölümleri araştırmanızı istiyorum. Ben sizler için böyle hani ikilik tercih etmek isteyenler için hani okul bittikten sonra kısa yoldan hemen iş bulabilir miyiz sorusunu çok fazla sorduğunuzdan dolayı da gençler böyle bir çalışma yaptım. Hangi bölümü tercih edeceğinizi tabii ki ben bilmiyorum ama sizler için ben bölümlerin hepsini tek tek yazacağım. Bu bölümler biraz daha diğer bölümlere göre arkadaşlar daha ön planda. Arkadaşlar ben biliyorsunuz online koçluk da yapıyorum. Hani online koçluk yapmak isteyenler varsa da bana WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdi gençler gelin bu numaralar, bu bölümleri sizler için ben tek tek yazayım arkadaşlar. İlk yazabileceğim benim bölüm arkadaşlar burada ilk ve acil yardım. İlk ve acil yardım. Yani paramedik arkadaşlar. Gençler anestezi bölümü de çok iyi. Bunu da araştırabilirsiniz. Bu da arkadaşlar iş bulma açısından çok çok önemli. Yaşadığınız şehre göre tabii ki bunlar değişkeni gösterecektir. Hani özel hastanelerde çok rahat bir şekilde işe giriyorsunuz gençler. Ağız ve diş sağlığı. Ağız ve diş sağlığı arkadaşlar. Bu da çok önemli bir meslek dalı. Bilgisayar programcılığı. Arkadaşlar size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten bilgisayarla ilgili neyi okursanız okuyun, kendinizi geliştirin arkadaşlar. Okumasa da kendinizi geliştirin. Çünkü artık günümüz tamamen teknoloji bilgisayara döndüğünden dolayı arkadaşlar, inanın artık çoğunuz eve yemeği bile, yani alışverişi bile artık yavaş yavaş internetten yapmaya başladık gençler. AVM'ye gidip herhangi bir mağazaya gidip üstümüzden çık tak, oradaki sıcağı çekip kabine gir tak. Bu sıkıntıdan dolayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Her şeyi internetten kullanıyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar bilgisayarı çok çok eğer ilginiz varsa da bilgisayara bence ayrı bir parantez açın. Onu ayrıca bir araştırabilirsiniz gençler. Fizyoterapi. Bence bu da çok güzel bir bölüm arkadaşlar. Araştırdığınız zaman iş dallarını göreceksinizdir. Radyoterapi. Gençler bunun yanında elektronörofizyolojide bir bölüm var arkadaşlar. Bunu da araştırabilirsiniz. Arkadaşlar diş protez teknolojisi, bak bu çok önemli. Bu bölümde çok rahat bir şekilde araştırabilirsiniz gençler. Biyomedikal cihaz teknolojisi. Gençler bunun yanında sizlere ben diyebileceğim bölümlerden büro yönetimi. Kalem rengini değiştirelim. Grafik tasarım arkadaşlar yine bilgisayarla alakalı.
Bu bölümde araştırabilirsiniz. Diyaliz, onu yazmak istiyorum arkadaşlar. Biraz seçenekleri fazla sundum. Hani en azından bu bölümlerin çoğunu zaten bilmiyorsunuz genelde. En azından araştırın arkadaşlar. Hani 5'er dakika, 10'ar dakika bu bölümler ne iş yapıyor, nerede yapıyor, iş dalları nasıl gibi araştırırsanız da bence faydasını göreceksinizdir gençler. Tıbbideki dokümantasyon ve sekreterlik arkadaşlarım, onu da yazayım ben. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Bunu araştırabilirsiniz. Tıbbi görüntüleme yine. Görüntüleme. Bunu arkadaşlar araştırabilirsiniz. Gençler bunun yanında bilgi güvenli teknolojisi diye bir bölüm var. Bunun yanında arkadaşlar patoloji. Patoloji laboratuvarı, duvar teknolojileri, teknikleri. Arkadaşlar ceza, infaz ve güvenlik hizmetleri, bunu araştırabilirsiniz. Ceza, infaz ve güvenlik hizmetleri. Arkadaşlar bu bölümlerde araştırabilirsiniz. Gençler dediğim gibi bu bölümler benim sizler için hazırladığım, bunları araştırmanızı istediğim bölümler. Puanlar açıklandıktan sonra gençler bu bölümleri araştırabilirsiniz. Ben size bir şey demek istiyorum gençler. Katılırız katılmazsınız önemli değil. Arkadaşlar artık 4 yıllık bölümlerden mezun olup devlet kapısına atanmaktan ziyade 2 yıllık bölümlerden mezun olup ön lisans KPSS arkadaşlarım daha az çalışmayla, daha az konu içerisinde rahat bir şekilde tabii ki kazanabilirsiniz. Arkadaşlar her sınav çok zordur. Hiçbir sınav emek verilmeden kazanılmaz. Ben her zaman şunu iddia ediyorum. %99 arkadaşlar, bakın önce %70-80 derdim de. Tamamen arkadaşlar artık bunu değiştiriyorum. %99 çalışma, %1 arkadaşlarım zeka. Yani arkadaşlar Allah vergisi olan zeka diyebilirim gençler. Çalışmazsanız, şu an sınava girdiniz çıktınız. Soruları sizler daha iyi gördünüz. Yani arkadaşlar çalışmazsanız bu sınavı kazanamazsınız. Aynı şekilde bu bölümlerde arkadaşlarım araştırın, çalışın, üzerinde yoğunlaşın. Mezun olduktan sonra ben bu bölümlerde iş bulabilir miyim? Bu bölümler benim için önemli mi? Hani ben bu bölümleri yapabilir miyim? Bu meslek dallarını ben yapabilir miyim diye de kendinize bunları sorun ki arkadaşlar en iyi bölüme, kendiniz için en iyi olan en uygun bölüme gitmiş olasınız diyorum gençler. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın gençler. Online koçluk için dediğim gibi arkadaşlar WhatsApp üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlarımızla, yani bu sene çalıştığım arkadaşlarla yaptığım videolar videonun açıklama kısmında olacaktır gençler. Oradan da benim nasıl çalışma sistemi olduğunu çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay, başarılar.